Bitcoin fiyatları herhangi bir temeli olmaksızın spekülatif ya da manipülatif nedenlerle artıp azalabiliyor. Bitcoin'in herhangi bir düzenleyici otoriteye bağlılığının bulunmaması nedeniyle Bitcoin'deki fiyat hareketleriyle ilgili yatırımcıların korunmasını sağlayan düzenleyici kurallar bulunmaz. Bu durum yatırımcıları potansiyel risklere karşı daha savunmasız hale getirmektedir. Bitcoin, kripto varlık piyasasında en likit ve piyasa derinliği en yüksek kripto varlıktır. Bu nedenle Bitcoin'deki fiyat dalgalanmaları diğer kripto varlıklara göre daha düşüktür. Bununla birlikte geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında Bitcoin'in hisse senedi, tahvil, altın gibi geleneksel yatırım araçlarına kıyasla oldukça riskli olduğu, büyük kazançlar getirebildiği gibi büyük kayıplara yol açabildiği gözlenmektedir. Piyasaları etkileyen makroekonomik gelişmeler Bitcoin fiyatını da etkileyebilmektedir. Ancak Bitcoin'in geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında bunun büyük kısmının piyasadaki gelişmelerden ziyade Bitcoin'e özgü faktörlerden kaynaklandığı görülüyor. Fiyat dinamikleri farklı yatırım ürünlerinin portföye eklenmesi iyi bir çeşitlendirme stratejisi olarak bilinse de Bitcoin'in riskinin portföye olan etkisi oldukça fazladır ve bu toplam portföy riskinizin azalmasını sağlamayabilir ve Bitcoin'in iyi bir çeşitlendirme imkanı sağladığı anlamına gelmeyebilir. İleride kripto varlıklara yönelik olumsuz düzenlemelerin yapılması, kripto varlıklara olan güveni zedeleyen durumların yaşanması ya da Bitcoin'den daha yüksek bir teknoloji sunan başka bir dijital varlığın genel kabul görmeye başlaması, Bitcoin fiyatlarının düşmesine neden olabilir. Ekonomik belirsizlik veya kriz dönemlerinde yatırımcılar genellikle riskli varlıklardan kaçınarak daha risksiz varlıklara yönelirler. Bitcoin de riskli varlık statüsünde olduğu için bu belirsizlik dönemlerinde Bitcoin'de yüksek değer kayıpları yaşanabilir. Bu nedenle Bitcoin yatırımı oldukça risk barındırır ve risk iştahı düşük olan yatırımcılar için uygun değildir.